Anne şimdi patlıcan yemiyor muyuz pahalı?
Yok be, yok yerim.
Pırasa yiyelim o zaman, en ucuzu sekiz lira.
Yok.
Her gün pırasa yiyelim.
O bir şey.
<laughs> Tabii karnıyarıkta kıyma da var.
Var kıymam dolu. Daha parça etmiyor.
Sen o zamana kadar bir şey istiyorsan simit istiyorsun.
Bir simit yeter. Hiçbir şey istemem.
Tamam yavrum.
Var, her şeyim var.
İyi, ben hazırlanıyorum yavaş yavaş, çıkayım gideyim.
Tamam. Pırasa da koydum kavanoza.
Bana
He.
götürürüm. Tamam.
Görüyor.
Aa, lahmacunlarım var, unutmayayım.
O unutulur mu işte?
Ha, tamam. Birden mi kalktım?
He.
Ne demek o?
Aa, tülbenti alayım, sarkıyor burası.
Aa, al al tülbent.
Şimdi gördüm.
Ay.
Ama birden de bu arkam.
Al üşüme anne, bırak al diyorum.
Dur alamıyorum ki, hemen çekiyorum yavaş yavaş.
Heh. Dur ben çıkarayım.
Dur bir dakika.
Heh.
Yırtılacak. Evet.
Heh. Ha, çıktı.
Ben sana başka beyaz tülbent vereyim mi?
Hayır istemem, sırtıma koyduk geldiğimde.
Hani şimdi giderken koyun.
Terlim yok, istemem. Hah.
Ay, sağ ol Aydın.
Ay, salı gününe bir şey istersen söylersin.
Yok. Ben işte dört beş tane karnabahar. Ay karnabahar.
Simit. Tamam yavrum.
Karnıyarık yap. Ağır olmuş hafif.
Ha.
Hiç taşıyamıyorum Aydın.
Hadi öptüm anneciğim.
Şey artık.
Tamam ben taşıyorum.
Beş kiloluğu bile zor bugün kaldırdım.
İyi dinlen.
Şey, belim duyuyor.
Tamam.
Ha senin sarı mı o?
Ha şeyim.
Masken çok güzel ama.
Evet.
Öptüm yavrum, kesene bereket.
Hadi. Allah Allah'a emanet.
Çok teşekkür ederim. Hay, helali hoş olsun.
Kapını kilitle. Hadi yavrum öptüm.
Allah'a emanet.
Hadi.
Hadi. Aa, oradan geçmeyeceğim, buradan geçeceğim.
Kapı. Evet kapa kapını.
E, kapalım ben hep.
Hadi öptüm.
Zaten şimdi hemen gitmiyorum.
Hadi.
Buradan caddeden gideceğim ama değil mi?
Evet.
Ben camdayım.